Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bu hafta her yer yeşil ve artık altcoin sezonundayız. Bu e, siteden de gördüğünüz gibi It is altcoin season diyor seksen puanda. Burada yetmiş beşi geçmesi gerekiyordu. Ve artık altcoin sezonuna girmiş bulunuyoruz. Bugün nelere bakalım? Bitcoin grafiğine bakalım. Daha sonra bubble'lar var, bunlara bakalım. Daha sonra E T F'lere bakalım ve haberler var, bunlara bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Bitcoin grafiğiyle başlayalım. Bitcoin burada şu iki çizgi arasında konsolide oldu ve burada hareket ediyor. Genel olarak şuradaki çizgide bu, bu çizginin altına son günlerde pek düşmedi. Tam olarak şuradan alayım. Evet, doksan dört bin sekiz yüz seksen sekiz dolar çizgisinde kaldı arkadaşlar. Bunun altına pek düşmedi. Ve burada gidiyor. yirmi yedi Kasım'dan bu yana burada gidiyor ve altcoin'ler tarafında da güzel yükselişler gelmeye başladı. Güzel yükselişler oluyor. Bitcoin bu şekilde konsolide olursa ve Bitcoin dominansı da düşmeye devam ederse bakın bayağı güzel bir düşüş içerisinde. Şurada günlüğü alayım. Bitcoin dominansı daha önceki videolarda söylemiştim arkadaşlar. dört Kasım itibariyle düşmeye başladı ve Bitcoin dominansının yüz elli altı haftalık sonu dört Kasım'da geldi ve artık bakın güzel bir şekilde düşüyor. Şelale olmuş durumda. Burada şu seviyenin de elli altı nokta yirmi yedi seviyesinde altına indi. Bu önemli bir Fibonacci seviyesiydi. Ee, çok güzel. Bu da altcoin'ler e, tarafında e, olumlu. Dolar endeksine baktığımızda dolar endeksi düşüşte. Buradaki Fibonacci seviyesini geçemedi. yüz sekiz nokta iki seviyesini geçemedi. Geri döndü. E, bu da güzel. Tether dominansına baktığımızda Tether dominansı e, tarihi destek seviyelerinde, bunun da altına inmiş durumda. E, güzel yerlerde Tether dominansı. Ethereum Bitcoin grafiğine baktığımızda Ethereum Bitcoin grafiği tarihi destek bölgesinden yukarı doğru e, dönüş yaptı. Ethereum şu an güçlü duruyor. E, güzel. E, dolayısıyla Bitcoin e, tarafında ve Ethereum tarafında, altcoin'ler tarafında güzel gözüküyor arkadaşlar. Daha sonra Ethereum grafiğine baktığımızda Ethereum şu anda üç bin altı yüz on bir dolar seviyelerinde. Buna haftalıktan baktığımızda e, bakın şöyle Bir üçgen formasyonu var ve bu üçgen formasyonunu eğer ki üzerine atarsa o da üç bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz elli dolar seviyeleri arkadaşlar. üç bin dokuz yüz elli dolar seviyelerinde kalırsa daha önceki tepe seviyesi olan dört bin sekiz yüz altmış sekiz dolar seviyesini deneyecektir. Ethereum'da güzel gözüküyor. Bugünün e, ilk yüzdeki coinlerine baktığımızda hepsi yeşil arkadaşlar, bakın. E, bir tek Kaspa kırmızı gözüküyor. Onun haricinde bir de Hex kırmızı ama genel olarak hepsi yeşil gözüküyor. I O T'da güzel bir yükseliş gelmiş. yüzde elli dörtlük, Ondo yüzde kırk dörtlük yükseliş gelmiş. E, Hedera H Bar yüzde kırk dokuzluk yükseliş gelmiş. E, Sandbox'ta yüzde otuz üçlük, Fantom'da yüzde yirmi altılık. Fantom'da bir haber var. Onu da biraz sonra bakacağız arkadaşlar. Genel olarak piyasaya baktığınızda çok güzel yükselişler var. E, günlükte. Saatliğe bakalım. Saatlik tarafta I O T'da yüzde beşlik, Brett yüzde üçlük, F E T yüzde ikilik, Virtual tarafında yüzde dörtlük yükselişler var. Genel olarak kriptolar çok güzel gözüküyor, altcoin'ler arkadaşlar. E T F'lere baktığımızda burada e, Bitcoin tarafına bakalım ilk olarak. Bitcoin tarafında e, iki Aralık tarihinde üç yüz elli üç milyon dolarlık daha alım olmuş. Bakın e, Bitcoin E T F tarafı alım yönünde ilerliyor. Bir de Ethereum E T F'lerine bakalım. Ethereum E T F'lerine bakalım şurada. Burada da bakın şurada yirmi dokuz Kasım'da, buna da dolar bazında bakalım. yirmi dokuz Kasım'da üç yüz otuz iki nokta dokuz milyon dolarlık bir giriş olmuştu. Ve daha sonra da iki Aralık tarihinde de yirmi dört nokta iki milyon dolarlık bir giriş olmuş. Ether, Ethereum tarafında son zamanlarda güzel girişler var. Ee, ve Ethereum da sağlam bir şekilde yükseliyor artık. Haberlere bakalım arkadaşlar. A B D hükümeti Silk Road'dan ele geçirdiği bir nokta dokuz milyar dolarlık Bitcoin'i Coinbase Prime'a aktardı. Yani bu tip aktarmalarda satış yapacağı e, anlamına geliyor genel olarak. E, Bitcoin'de bir miktar burada e, düşüş oldu fakat ardından e, bakın şurada bir miktar düşüş oldu fakat ardından toparlandı arkadaşlar Bitcoin. Ve bir sonraki haber, MicroStrategy geçen hafta bir buçuk milyar dolar değerinde Bitcoin satın aldı. Bu haberle de Bitcoin'de bir miktar yükseliş geldi.
Daha sonra Pump Fun'ın haftalık geliri canlı yayın tartışmasının ardından yüzde altmış altı düştü. Bu Pump Fun tarafında e, kötü olaylar var arkadaşlar. Dolayısıyla e, Amerika tarafında da bir yasak gelme olasılığı var. E, dolayısıyla da ondan etkilenmiş ve yüzde altmış altılık bir düşüş olmuş. Solana'nın bir e, Pump Fun gibi bir kumarhane açması, orada meme coin kumarhane açması e, güzel bir olay değil arkadaşlar. Biraz e, ciddi olmak lazım. Ethereum gayet güzel, ciddi bir duruşu var. E, Grayscale tarafında bir haber var. Grayscale'ın kripto portföyü üç haneli altcoin kazançlarının etkisiyle yüzde seksen beş arttı diyor. Grayscale'in kripto para birimindeki kazanımları iki bin yirmi dört yılı sonundan önce X R P'nin iki nokta elli yedi dolarlık bir yükselişe geçmesine yol açabilecek olan yaklaşan bir altcoin sezonunun bir başka işareti diyor. Burada Grayscale'in portföyünde neler vardı? Ben bununla ilgili bir video da yapmıştım arkadaşlar daha önce. E, Grayscale portfolyosu diye. Onu da izleyebilirsiniz. Solana, X R P, Avalanche, Stellar, Chainlink, Bitcoin Cash, Sui, Bittensor, Filecoin, Stacks gibi, e, coinler vardı listesinde. Burada X L M yüzde dört yüz elli bir, X R P yüzde iki yüz elli altı, Mana yüzde yüz beşlik yükselişler yapmış Grayscale portföyünde. Daha sonraki haber, Michael Saylor Microsoft'ta Bitcoin ile, e, değerinin beş trilyon dolar artabileceğini söyledi. E, Microsoft'ta bir briefing verdi arkadaşlar Michael Saylor. E, kırk dört slide, slide'dan oluşan bir, e, sunum yaptı. E, ve burada dedi ki MicroStrategy'de Michael Saylor Microsoft'ta Bitcoin satın almak için yılda yüz milyar dolar harcaması gerektiğini anlatan üç dakikalık kırk dört slide'dan oluşan bir sunum yaptı. E, Microsoft, e, önümüzdeki günlerde bir oylama yapacak, e, yatırımcılarıyla beraber ve Bitcoin satın alıp almama konusunda bir oylama yapacak ve, e, Michael Saylor'ı davet etmişler bir sunum yapması için. Michael Saylor da, e, pozitif bir sunum yapmış. Daha sonra Ethereum fonları iki bin yirmi dörtte iki nokta iki milyar dolarlık rekor net giriş görüyor diyor. E T F'lere baktığımızda da bunu görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada, e, Kasım ayını Bitcoin'in domine ettiğini söylüyor. Baktığımızda Ethereum'da güzel bir yükseliş olmuş. Daha sonra Bitcoin'de güzel getiriler olmuş. S and P'de de getiri olmuş ama Bitcoin Ethereum gibi değil. Nasdaq'ta da getiriler olmuş. Şangay tarafında olmuş. Fakat diğer tarafta düşüşler var arkadaşlar. E, petrol tarafı düşmüş. Nikkei düşmüş.
E, M S C I'da düşüşler var. Altın ve bakır tarafında da düşüşler var. Fakat Kasım ayında en güzel yükselişler Ethereum ve Bitcoin kripto tarafında yükselişler var. Ee, burada bir grafik var e, son olarak arkadaşlar. Ve bu grafikte de bakın sarı e, kısma geçildiğinde, bakın şu grafik sarıya geçtiğinde burada parabolik yükseliş başlıyor. Ona da yeşil çizgiyle parabolik yükselişin başlangıcı diyor. Kırmızı da sonu olarak gözüküyor. Daha önce iki bin on yedi iki bin on sekizde de bakın bu grafik sarıya döndüğünde parabolik evre başlamış ve burada da sarının bitimiyle parabolik evre bitmiş. Ve şu anda da sarı e, işareti başlamış bu grafikte ve parabolik evreye girdiğimizi gösteriyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı videonun altına yazmayı ve kanala hala abone değilseniz kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.